dört Eylül stadında zorlu bir sınav. Kritik viraj, Sivasspor Fenerbahçe maçı öncesi son notlar. Soğuk, kar ve sert zemin ihtimali Fenerbahçe'nin teknik oyununu etkiler mi? Mourinho'nun öğrencileri Beşiktaş mağlubiyetinden sonra on dört maçtır yenilgi yüzü görmedi. Bugün on beşini zorlayacaklar ama karşılarında ligde kalma mücadelesi veren dişli bir Sivasspor var. Sivas ekibi son on beş maçta kalesini kapatamadı. Ama evinde Fener'e karşı hiç kolay teslim olmuyor. Son altı maçta sadece bir yenilgi. Peki bu akşam soğuk hava mı etkili olacak yoksa Fenerbahçe'nin ateşli formu mu? Soğuğa rağmen ateş gibi maç. Sivas'ta kazanan kim olacak? Cevabı birlikte keşfediyoruz. Canlı yayında yorumlarla birlikte olacağız, bekliyoruz. Hedefimiz bir milyon destekçi. Nova T V'nin bir milyon destekçiden birisi olun. Değerli destekleriniz için şimdiden yürekten teşekkür ediyoruz. Katkılarınız sayesinde kanalımızın teknik imkanlarını, program sayılarını geliştirmeye devam edeceğiz.